Hocam çimimiz var mı? Renk parçasını işte küçük küçük ekliyoruz. Yani ee, kendimiz işte renklenirlerse sorarsa.
İki senedir cam mozaiğe geliyorum. Sakinleştiriyor, strese çok iyi geliyor. Uğraşırken çünkü bir şey düşünmüyorsun.
Mozaik zaten küçük parçaların bir araya gelmesiyle oluşturulan sanattır zaten. Ee, bunu camla yaptığın zaman cam mozaik, taştan yaptığımız zaman taş mozaik. Hatta küçük odun parçalarıyla da yapılabiliyor bazen. Yani küçük parçaları bir araya getirerek resim meydana getirdiğimiz zaman biz buna mozaik çalışması diyoruz. Ee, kendilerinin el becerileri kazanılıyor zaten ama en büyük özelliği terapi. İnsanları o kadar rahatlatıyor ki. Çünkü yapboz şeklinde gibi düşünün. Bu parça nereye yerleşecek, bu parçayı nereye koymam lazım veya bir e, resim ortaya çıkarırken nelere dikkat etmem gerekiyor derken evlerindeki tüm sıkıntılarını, e, yaşamlarındaki tüm olumsuz etkileri bir tarafa bırakıyorlar ve buraya e, kursa geldikleri zaman ne zamanı nasıl geçtiğini hatırlıyorlar ne de o geride bıraktıkları sıkıntıları hatırlıyorlar. Çok güzel bir terapi oluyor. E, buradaki bütün öğrencilerimiz ilk geldiği zaman işte hocam ben cam kesemem, işte hocam ben elmas kullanamam, ben kerpeten kullanamam diye ön yargıyla geldikleri zaman e, en fazla bir gün sonra elleri alışıyor ve e, gerçekten bu işin kolay, zor bir yanı olmadığını, insanların da rahatlattıklarını görünce kursta gelmekten memnun oluyorlar. Öncelikle kendimizi duyurmaya çalışıyoruz. Bu sanat farklı bir sanat, büyük şehirlerde olan bir sanat. E, Hendek içerisinde böyle bir sanatı tanıtmak, e, bunu ancak ufak tefek sergilerle yapabiliyorum. Ama insanların dikkatini çekebilmesi için görmeleri gerekiyor. Gördükten sonra sorular işte bu nasıl olacak, ne yapmamız lazım diye gelmeleri gerekiyor. E, biz henüz bu kısma ulaşamıyoruz çok fazla. Her yaşta e, öğrencimiz var. E, liseyi bitirmiş öğrencim de var, ilkokulu bitirmiş öğrencim de var. E, emekli olmuş bayanlar da var. E, daha çok böyle emekli olmuş, e, kendi haline kalmışların daha büyük ilgisini çekiyor hatta. Yeni nesillerde işte şu anda biliyorsunuz K P S S falan çalıştıkları için onların da kafa boşaltmaları ihtiyaçları oluyor. Biraz daha rahatlamaları gerekiyor. Onların da çok ilgisini çekiyor. Bu yaş grubunun çok ilgisini çekiyor. Yani kısacası her yaşta e, insanlar rahat gelebiliyorlar.
Deşarj oluyorum buraya geldiğim zaman. Bunları yapıyorum. Hani mutlu olarak geliyorum, mutlu olarak da gidiyorum. Cumartesi pazarı da hiç istemiyorum, kapanmasın. Yine geleyim. <laughs> Yaş itibariyle hobi olarak katılıyorum.
Çalışma hayatından sonra böyle bir kurs beni çok mutlu etti. Çünkü hani bir şeyler üretmeye alışmış biri olarak benim için güzel bir imkan oldu. Yani yaptığımız her eser diyeyim, ben öyle görüyorum çünkü tam sanatsal bir çalışma. Bizi çok mutlu ediyor. Özellikle sergilerimizde e, bu çıkan ürünleri görünce çok mutlu oluyoruz. Emekli olduğum için ben e, hani sanatsal bir şeyler yapmak istedim. E, bu iyi bir fırsattı ve değişik bir e, dal. Hani mozaik her yerde olmayan bir şey gerçekten. Çok büyük avantaj olarak görüyorum. Bir takım e, işte ev için bir şeyler yaptım. İşte yemek masası arkası aynası, e, panolar, bazı e, fiskosları dönüştürdük. Çok güzel şeyler çıkıyor.
Emekli olduktan sonra boş vakit anlamında buraya tercih ettim. Belgin hocamla da yaklaşık iki yıldır çalışıyoruz. Ben şahsen satma anlamında herhangi bir şey gerçekleştirmedim ama evimde dekoratif anlamda kullanmayı daha çok tercih ediyorum. Arkadaşlar beğeniyorlar. Bu da benim hoşuma gidiyor. Ekonomik değil, duygusal anlamda benim için yeterli.